Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Borsa İstanbul'un ve çok fazla istenen Miatek, Astor, Tüpraş hisselerinin detaylı teknik analiz çalışmalarıyla karşınızdayım. Güzel bir çalışma gerçekleştireceğiz bugün. Özellikle teknik durumlar çok kritik seviyelerde. Geçen hafta İstanbul'daydım, şirkette, genel müdürlükte. O yüzden stüdyomda yayınlarımızı gerçekleştiremedik. Tekrardan Ankara'ya döndüm. Hafta sonu döndüm daha doğrusu. Cumartesi dönüşü sağladım. Hemen çalışmalarımıza başlayacağız. Ne var ne yok şöyle bir bakalım. Videoyu beğenerek bize destek olmayı da lütfen unutmayın diyelim. Borsa İstanbul'da çok kritik eşiklere geçtik. 200 günlük ortalamanın tekrardan üstüne çıktık Trump seçiminden sonra. Şimdi bakın 9395-9400 seviyelerini her zaman konuştuk. Biz tam o seviyeleri temastan sonra düzeltmeye girdiğini görüyoruz. Şu an 200 günlük ortalamaya temaslarının önemli olduğunu söyleyelim. Özellikle bu temas noktalarıyla beraber bir kırılım durumunun pullback görüntüsünü bizlere vermiş bulunmakta. Diğer anlamda da Ichimoku bulutu gibi 100 günlük ortalama gibi seviyelerde bu düzeltmede direnç rolünde işlem gerçekleştirmekte. Genel borsa görüntüsüne baktığımız süreçte şurada ters bir takoz formasyonumuz, bayrak formasyonumuz da var. İşte kırılım çok stabil bir şekilde yükseliş, bunu istiyorduk. Biliyorsunuz ki 200 günlüğün altında kalması teknik açıdan her geçen gün daha da negatiflik katıyordu. Bu seviyenin tekrar üstüne çıkılması önemli. Destek noktamız 9320 seviyesi, 9421 seviyesi üstündeki hareketlerin devamı 9700'e kadar sürebilir. Bu anlamda bu seviyeleri Borsa İstanbul tarafında takip ediyor olacağız. Ondan sonraki süreçte bir hemen Miatek'e geçmek istiyorum. Miatek'te de nedir bizim düşüncemiz? Bu yukarı yönlü ivmeli hareketlerde şu bölgede bir tobo formasyonuna girmesiydi değil mi? Tamamıyla aslına bakarsak bu durum gerçekleşmekte. Şuradaki sol omuz baş kısmını çok iyi bir şekilde bildik. Sağ omuzda bakın yukarıda çizmişiz biraz. Birazcık daha aşağı bantta sağ omuzu gerçekleştiriyor. Buradaki formasyonun çalışabilmesi adına da en azından 47-48 liraların üstünde kalıcı kapanışları bizlere göstermesi lazım. Buradaki Tobo'nun boyun çizgi kırılımı da bu seviyelerden geçiyor. Çünkü bu seviyelerin üstündeki kapanışlar olumlu ve pozitif olacaktır. Bunu net bir şekilde bu şekilde de ifade etmiş olalım. Bu süreç önemli destek noktamız neresi diye soracak olursanız 43.67 seviyesi, hemen altında da 42.84, 43 lira genel anlamda kısa vadede önemli bir destek noktası olarak duruyor MIA Teknoloji tarafından. Onun dışında biliyorsunuz ki bilanço çalışmasını da gerçekleştirdik. Bilanço çalışmasını da izlemeyi unutmayın diyelim.
Astor Enerji ile ben devam etmek istiyorum. Astor'da da çok güzel ivmeli bir yükseliş durumunu bizlere gösterdi. Bu ivmeli yükseliş durumuyla beraber özellikle dip hareketiyle genel anlamda yukarı yönlü kısa vadede diyebileceğimiz bir süreçte, yani 25 günlük bir işlem gününde %50'lik yükseliş durumunu gösterdi. 200 günlük ortalamanın üstünde, Ichimoku bulutunun ortalamalarının üstünde bizim aylardır takip ettiğimiz formasyonun üst bandına kadar geldi ki daha önceden de bunu belirtmiştik. Şimdi buralara da dinlenme vakti. Yani Astor'un şu 5 günlük ortalamayı altına alarak buralarda dinlenmesi çok olağan ve normal bir durum olarak karşımıza çıkıyor. 5 günlük ortalamamız 93.91 seviyesinde. Eğer ki buradaki formasyon kırılımı, yani 98 lira seviyesi üstünde bir kapanış durumu gerçekleşirse hareketler ivmelenir ve yukarı yönlü bu hareketlilikler neticesinde de 107 liraya doğru kısa vade bir fiyat hareketliliği yaşatabilir. İşte Dead Cross'tan sonra da Golden Cross durumu gerçekleşme ihtimali özellikle aralığın ilk haftası itibariyle mevcut. 88 lirada orta vadede stop noktası olarak takip edebileceğimiz seviye diyebiliriz. Onun haricinde de Astor'un da bilanço çalışmasını yaptık. Onunla kanalımızı izlemeyi unutmayın. Son olarak da Tüpraş hissesine ben bakmak istiyorum. Tüpraş tarafında özellikle şurada 138.3 seviyesiyle beraber 143.7 seviyesinde destek noktalarımız vardı. O noktalardan bir geri dönüş aldığını gördük. Bu noktalardan almış olduğu geri dönüşle beraber 21 günlüğün üstüne bir tutunma çabasının olduğunu söyleyebiliriz. Önemli kısa vadeli momentum göstergesi için bu seviyelerin üstüne kapanış yapması çok çok önemli. 147 lira bu anlamda kısa vadede bana göre çok ciddi bir destek noktası. Bu seviye üstünde kaldığı her süreç boyunca yukarı yönlü potansiyel 153 lira direnç hareketini bizlere gösterebilir. Bu anlamda bu seviyeleri Tüpraş tarafında da önemsemekteyiz. Bu anlamda da takip ediyoruz. Onun haricinde de ana trendin tekrardan pozitife dönebilmesi adına da 156 liranın üstünde bir kapanış, 156-157 liranın üstünde bir kapanış yapması lazım. Burada hem 200 günlük ortalamanın hem de Ichimoku bulutu trendinin üstüne çıkış gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Buraları da bu anlamda Tüpraş tarafında takip ediyor olacağız. Tüpraş'ın da temel çalışması yayında, onu da izlemeyi unutmayın diyelim. Dedikten sonra da kısa tutalım bu videomuzu. Yarın daha detaylı bir çalışma programıyla karşınızda olacağız. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.